Benim malları sen taşıyacaksın ha? Niye o? Bunca yıldır İrfan'la çalışıyorum. Niye sana vereyim?
Çünkü İrfan yapamaz. Yaşı yetmez onun. Bir kere tökezledi zaten.
Ispatla. Ondan daha iyi olduğunu yani.
Nasıl? Riske mi atacaksın mallarını?
Canım, ya biriniz taşıyacaksınız malları ya öbürünüz. Her türlü ben kazanırım. Alabilirsen işi İrfan'dan, iş senin. Kavga olmazsa ekmek olmaz Naim Efendi.
Yazık olacak İrfan'a.
Sibel. Sibel. Gel bir giydireyim gel. <laughs> Sibel. Ne zaman çıkıyorsun kız?
Of. Amma sabırsızlandın İrfan. Ya hem dışarıda beklesene sen. Bak üyeliğim iptal olacak senin yüzünden.
Dalıyor. <laughs> Ay ay. Oo. Aferin, sevdiğimden almışsın takkeyi. Kedigilleri sevdiğimi nasıl da biliyorsun. Kız, çıktın mı? Sibel. Cilve mi yapıyorsun kız? Ha? Ha yok artık. Burada mı diyorsun? İyi. Burada ya. Ben her yerdeyim Takoz.
İrfan. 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 Nereye gittin ya?
Eline ne oldu?
Gün gelir devran döner belalım, sana da yaparlar aynısını.
Onu bırak da senin gibi adam silahsız gezer mi be Takoz?
Ne fark edecekti?
Üç. Başbakan cami ziyaretine gelmiş yine. Her taraf polis kaynıyor. Bir yapamazdın zaten.
Ne konuşuyorsun o zaman?
Ağzını bozma. İnsan gibi konuşuyoruz şurada.
Senin derdin ne benle? Ne istiyorsun benden?
Şu göçmen işi. Bana devredeceksin o işi.
<laughs> Sen kafayı yemişsin moruk. Bunamışsın. Niye vereyim işimi kendi ellerimle sana? Niye yapayım o iyiliği?
Sen yapmıyorsun. Ben yapıyorum iyilik. Seni daha fazla hırpalamayayım. İstesem şıp diye alırım zaten.
Şu kuşlar var ya, böyle onursuz, böyle gurursuz. Hep yem ver de karnımız doysun diye bakarlar. Cik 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 cik. Hep iyilik beklerler senden. İşte ben de iyilik istersem senden, bu kuşlar kadar aklım yoktur belalı. Hodri meydan. Sıkıyorsa alırsın işi benden. Alabilirsen iş senindir.
Alamazsam
Yan gelirsin. Düşersin yakamdan. Bir daha da karşıma çıkmaz. Ne diyorsun?
kabul.